Üşümüşsündür. O zaman ekmek arası bir şeyler yapayım. Yemekte de bir şey yemedin. Yanına da çay koyarım. Hı?
İyi tamam. Hadi yap bakalım.
Ah, işte korktuğum telefonda geldi.
Kim?
Buyur Devrem.
Adamı bana bırak ben sorgulayayım dedin. Ses seda yok. Ne oldu? Konuşmadı mı?
Yok.
Tahmin etmiştim.
Yani bir şey söylemeyi bırak. Herif dalga geçer gibi bir de büyük oteldeki kızının doğum gününe çağırdı.
Devrem ben sözümü tuttum.
Devrem. Bak sakın. Alo. Ne oldu oğlum? Of of. Hadi Esma hadi. Hocam haberleşiriz hadi.
Tahir. Tahir nereye? Abi.
Ne oldu ya? Hayırdır?
Abi Tahir.
Tahir mi gitti?
Evet.
Nereye gitti şimdi bu saatte bu ya?
Ya abi bilmiyorum. Bir anda bastı gitti. Nereye gittiğini bilmiyorum.
Bismillah.
Gidelim mi artık?
Genco gitsek mi?
Selamünaleyküm.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
Genco Tamer'in doğum günü.
Alt katta balo salonunda ama bildiğim kadarıyla davetli.
Hediye getirdim ona, bayılacak.
Beyefendi, beyefendi.
Bir saniye beyefendi. Özel davet, giremezsiniz.
Ha yok, benim davetiyem var.
Öyle mi? Görebilir miyim?
Sakin. Sakin olmak önemli.
Ne oluyor orada?
Genco Tamar!
Benim.
Sen bugün benim gemimi batırdın. İki delikanlı çocuğun da canına mal oldun. Şimdi bana bunun hesabını vereceksin.
Sakinlik iyidir. İndir lan silahını.
Gördün mü? Ya. Tamam tamam sorun yok. Çık hadi dışarı.
Ama Genco Bey.
Ne Genco Bey, burnuna pamuk tık. Tamam çık çık. Gemin batmış.
Batmış. Ha benimle alakası yok diyorsun yani. Ofisine o kağıttan kayıyı ben koymadım diyorsun yani. Ulan madem geri basacaktın, niye ben yaptım diye işaret bıraktın şerefsiz?
Bak Tahir Bey, şu anda burada küçük kızımın doğum günü için toplanmış bulunuyoruz. Eşimi ve kızlarımı korkuttun. Bunun hesabını çok fena sorarım sana.
Bilmiyorsun bunu. Neyi bilmiyorum? Neyi bilmiyorum Melek? Boş ver.
Seni ailemle tanıştırayım bir önce. Eşim Nilüfer, küçük kızım Melek, büyük kızım Hazan. Hanımlar, bu yakışıklı bey de... A, a, a. Tabii tabii tabii, bir dakika. Siz Hazan'la tanışıyorsunuz. Senin o evlatlığının öğretmenim ya da...
Nasıl deniyor tam bilemedim. Ee, üvey çocuk, üvey baba. Şimdi tam hani nasıl dendiğini.
Esma da acele et. Hadi.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
İyi akşamlar. Polis. Genco Tamar.
Balo salonunda.
Ali komiserim. Oo Esma Hanım siz de şeref verdiniz. Hoş geldiniz efendim.
Beni iyi dinle. Sen benim gemimi batırdın. Ben bundan adım kadar eminim. Bu adamların bunu ispat etmek için zamana ihtiyacı olabilir. Ama benim yok. Benim delilim bana yeter.
Bir dakika, bir dakika. Sakin ol delikanlı, bir dakika. Bu kağıt kayıktan bahsettin. Ben onu pek anlayamadım. Nedir?
Yapma Genco. Az delikanlı ol. Sen benden gemimi istedin, ben de sana kendi ellerimle kağıttan bir kayık yaptım.
Aa, aa, tamam. Yaşlandım. Yaşlandım. Hani katlayıp. Evet, iyi bir espriydi bak. Ben ona <laughs> dakikalarca güldüm. Dakikalarca. Esma Hanım, beyefendi elinde silahla mekan bastı. Bizi tehdit ediyor. Siz bir hukukçusunuz. Bunun suç olduğunu kendisine hemen söyleyin.
Gidelim buradan hadi Allah aşkına.
Bir dakika Esma Hanım. Yaş pastadan yemeden mi gideceksiniz efendim?
Tahir hadi gidelim ve ikiniz de bana şurada ne olduğunu bir anlatın.
Ben anlatayım, ben, ben, ben. Ben anlatayım. Hemen size bir özet geçeyim. Bir şey olduğu yok zaten. Ben tüm diğer gemilere olduğu gibi Tahir Bey'in gemisine de taliptim. Ama nasıl olmuş, ne olmuşsa gemisi batmış. Şimdi o da beni suçluyor. Aslında ben kendisinden şikayetçi olabilirim ama olmuyorum. Çünkü küçük kızımın doğum günü için buradayız. Konu hemen aramızda kalsın, kapatıyorum.
Sen bence bunu unutmasan iyi edersin.
Bak, hala devam ediyorsun Tahir. Ben seni şoförümle mi eve göndereyim yoksa sen arabanla mı geldin? Hı? Bak, Muratçığım, abin geldi.
Uluyu da burada.
Abi.
Yengezim. Senin ne işin var aslanım burada?